Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanlığı ev sahipliğinde Oyunla Öğrenme, EĞİTGEN başlıklı çalıştay ve EĞİTGEN Oyun Atölyesi düzenlendi.
Bir de oyunu var.
İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muzaffer Sümbül öncülüğünde İF-Stüdyo'da düzenlenen etkinlikte EĞİTGEN kitabının yazarı Mehpare Şayan Kileci, kitabın düşünsel temeli ve EĞİTGEN kavramı hakkında önemli notlar paylaştı.
Majör temsil sistemleri görsel, işitsel, kinestetik eğitimlerde bu majör eğit- temsil sistemlerini kullanarak yaptırdığımız uygulamalar, oyunlar, yaşattığımız drama deneyimleri aktarmaya çalıştığımız bilginin akılda kalıcılığını arttırıyor. Neden? Çünkü beynimiz her bir temsil sistemini farklı bir bölgede işliyor. Ve her bir temsil sistemi ile dış dünyadan beynimize gelen data farklı bir bölgede bellek kaydına alınıyor.
Fikri amcayla babasını yakın zamanda kaybettik Mehpare'nin.
Dansın oyunla kurduğu ritmik ilişkiye dikkat çeken İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muzaffer Sümbül, oyunun insanlığın varoluşuyla ortaya çıkan bir olgu olduğuna işaret etti.
Böyle dost olma sürecinde ben böyle bir oyunun çocukluktan itibaren kurallarıyla birlikte oynanmaya başlaması bizi yaşama hazırlıyor. Oyun bu kadar ciddi. İstediğim zaman oyundan çıkamam biliyorsunuz. Çıkabilir miyim? Çıkamam. Oyun coşkuludur. Oyun paylaşımlıdır. Oyun öğretir, toplumsallaştırır. Bu kadar ciddi ve önemli bir açılımı var oyunun.
Doçent Doktor İnanç Eti, yaratıcı dramayla oyunun ortak zeminde buluştuğu alanlara ışık tuttu.
Noktada bizler aslında dramatik olan her şeyde tıpkı oyun gibi bir çözüm üretiriz. Bir sonuç noktasındayızdır. Kazanmak, kaybetmek her zaman önemli değil. Oyunda en önemli şey süreçte kalmak.
Bir anlamı var.
Doçent Doktor Yunus Emre Çekici, dilin oyunla şekillenen doğasına odaklanarak dilsel öğrenmenin oyunla zenginleşebileceğine dikkat çekti.
Bir de kantindeyiz. Bir arkadaşımızın bir yaşıtıyla, akranıyla böyle bakıştığını. Bilmeceler doğrudan aslında dil aracılığıyla, kelimelerle oynadığımız bir şey. Bunun dışında mizah da aslında dil aracılığıyla gerçekleştirdiğimiz bir oyun.
Bak gördüğün gibi büyürüm, <laughs> giderim böyle.
Oyunun öğrenme, düşünme ve dayanışmanın bir yolu olduğu vurgulanan çalıştayda, oyunun yalnızca eğlence olmadığı, katılımcılara zamanı eğip bükebilen bir yapı sunarak içinde yaşanan ana daha
Şimdi e, arkadaşlar gerçekten iki tane hocamız var. Metin hocamız ve Maça gelecek. Raziye Hoca gelecek. Onlar işin oyun kısmına
Evet, karşılıklı yüzlerindeki rakamların toplamı her zaman için yediye eşit.
derin bir bağla dahil olmanın bireysel ve toplumsal öğrenmeye etki ettiğinin altı çizildi.
Her ekibimize bir yönerge. Oyunun kurallarını yönergenize şöyle bir okuyun.
EĞİTGEN Oyun Atölyesi'nde Mehpare Şayan Kileci'nin kitabında kurguladığı eğitsel oyunlar katılımcılarla birlikte uygulandı.
Sonra ben size oyun tahtasını tanıtacağım. Ardından sahne
Ekip çalışması, strateji ve yaratıcılığın ön plana çıktığı interaktif oturumda katılımcılar hem öğrendi hem eğlendi.
bir dakika süreniz.
Yaprak var.
Canlandırmaların renkli ve enerjik sahnelere dönüştüğü etkinlik toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Evet hocam, çekiyorum.